Motosiklet zincir bakımı hayati önem taşıyor. İlk olarak, zincir gerginliğine dikkat etmelisin. Çok gevşek olursa dişli atlayabilir ya da kopabilir, çok gergin olursa şanzımana zarar verebilir. İdeal boşluk genellikle 2-3 santim arasında olmalı. Zinciri temiz tutmak da şart. Kir ve çamur, zincirin ömrünü kısaltır. Düzenli temizlik yaparak daha uzun ömür ve sessiz çalışma sağlarsın. Özel zincir temizleyici veya mazot kullanarak yumuşak bir fırçayla temizle. Yağlama da önemli. Her 510-000 km'de bir yağlamalısın, özellikle yağmurlu havalarda daha sık. Zincir spreyi kullanarak fazla yağı temizlemeyi unutma. Dişlileri kontrol et. Aşınmış dişliler zinciri hızla yıpratır. Dişli seti ve zinciri birlikte değiştirmek en iyisi. Her bakımda dişlilerin durumunu kontrol et. Son olarak, sürüş tarzına dikkat et. Ani gaz açmalar ve agresif vites değişimleri zinciri yıpratır. Pürüzsüz bir sürüş ile zincirinin ömrünü uzatabilirsin. Zincir bakımını ne kadar düzenli yapıyorsun? Yorumlarda paylaş.